Sıla Dündar hoş geldin. Jenli Sam hoş geldin. Ezan okunuyor. Sesi kapatıyorum, tamam mı? Ezan okuyor arkadaşlar. Ezan okuyor. Gel, geleceğim şimdi. Ezan okuyor. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Jenli Sam hoş geldin. Nasılsın? Beğenileri yapalım. Hani beğeniler? Sıla Dündar hoş geldin. Nasılsın? İyi misin? Kadriye hoş geldin. Aleyküm selam. Nasılsın? İyi misin ablam benim? Haydar İslam hoş geldin. Nasılsın? İyi misin?
Aleyküm selam abla. Hılar hoş geldin. Herkese merhabalar arkadaşlar diyor. Hoş buldum abim ya. Cakam'ı engelledim. Lan kelimesini kullandı, iyi yaptın. Lan kelimesi kimse kullanmasın. Saygılı olalım. Bildirim geliyor hepinize farkındaysanız. Ayan A verdi Yeva. Selam abla. Aleyküm selam Ayan, hoş geldin. Nasılsın? Ben de iyiyim Sıla'cığım. Teşekkür ediyorum. Kadriye teşekkür ediyorum. İyiyim ablam benim. Beğenileri yaptık mı? Kim beğenileri yaptı? Yazsın bakayım. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, Güler Yaylacı hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Beğenileri yaptık mı? Hadi bakalım. Beğenileri yapalım. Kadriye yedinci beğeni benden. Abla nasılsın? Ben biraz kızgınım. Ben yaptım beğeni. Teşekkür ediyorum. Haydar kim kızdırdı seni? Ne oldu ablam benim? Derya Artuer hoş geldin. Acil mide ve baş ağrısına iyi gelen bir şeyler söylerse söyleyin lütfen. Derya doktora gitmen lazım ablam benim. Burası yemek kanalı sonuçta. Teşekkür ediyorum Sılam, seni seviyorum. Yıldız Kaya hoş geldin. Tabii ki, tabii ki. Hemen YouTube'a bildiriyorum, hemen iade. Cihat hoş geldin. Aleyküm selam. Çünkü burası yemek kanalı. Ensar Pro hoş geldin. Nasılsın? Kara Miro Y T selam. Aleyküm selam, hoş geldin. Yeni gelenler beğenileri yapalım. Teşekkür ediyorum ablam benim. Ayan iyiyim, teşekkür ediyorum. Bakın size söyleyeyim, inan ki e, hemen bildiriyorum. Çünkü keşfette oluyoruz, haberiniz olsun. Ee, Masal ben hoş geldin, nasılsın? Güler abla sigara böreği en iyi ne ile olur? Güler'cim tabii ki peynirle ablam benim. En güzel sigara böreği peynir. Maydanoz seviyorsanız maydanoz ekleyebilirsiniz. Çok güzel oluyor. Adil Talibov hoş geldin. Aleyküm selam. Nasılsın? İyi misin? Aleyküm selam Cihat. Evet Kadriye keşfete gidiyoruz. Ramil e, teşekkür ediyorum. Hoş geldin. Ramil Mamadzade. Aleyküm selam ablam. Evet Kadriye çok güzel oluyor. Zaten sigara böreğine zaten peynir girer. Değil mi? Hakan Oger hoş geldin. Aleyküm selam. Arkadaşlar lütfen beğenileri yapalım. Yukarıda üç nokta var. Basıyoruz ve beğeniyoruz. Teşekkür ediyorum.
İyi yaptın Sıla'cığım, gördüm, iyi yaptın. Abla diş dolgusu yaptırdım Sevdama ama dişi ağrıyordu. Yeni baştan bir daha aynı dişçiye götürdüm. Şu an iyi abla. Geçmiş olsun Haydar İslam. Selam söyle Sevdana. Çok çok geçmiş ol, olsun dileklerimi söylersin. Ee, Kadriye zaten kanal keşfette olduğu için ben arada bir açıyorum canlıyı tabii ki yani. Azra merhaba, hoş geldin. Kıymalı sigara böreği daha iyi. Benimkiler peynirli çok seviyor. Perihan Çağnay hoş geldin. Teşekkür ediyorum ablam, hoş geldin Perihan Çağnay. Sen nasılsın, iyi misin? Tamam ablam benim. Teşekkür ediyorum. Çok çok selamımı söyle. Onu sevdiğimi söyle Haydar İslam. Ee, Panter hoş geldin. Kusura bakma otel yapamam. Hep iyi olun inşallah. İskender Çolak, mal seni doğuran annendir. Ee, mal senin doğuran annen var ya, işte o mal. Hadi git bakalım ikile. Burada mal doğan çocukların işi yok, haberiniz olsun. Merhaba, hoş geldin Gülser Akkuş. Nasılsın, iyi misin? Eymen aleykümselam, hoş geldin. Ha, Sıla Dündar o, o da çok güzel oluyor, haklısın. Bilmiyorum. Ha, e, Haydar İslam inan bilmiyorum. Ee, Buketler hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Tanıdım. İyi misin ablam benim? Ee, argo kelime olsa ben direkt bildiriyorum artık, haberiniz olsun. Kamil, e, Ramil ablam arabayı sanayiden alacağım, görüşürüz. Hadi güle güle Ramil. Teşekkür ediyorum. Aleykümselam İsmet Aktaş, hoş geldin. Beğenileri yaptık mı? Evet Sıla Dündar. Eymen abla beni hatırladın mı? Eymen hoş geldin. Nasılsın? Evet hatırladım. Azra Unniye hoş geldin. Nasılsın? Fatma Tokmak. Ee, güzel yazar mısın? Bizi seviyorsan öksür. Niye öksüreyim ablam? Bu ne biçim yazı? Özür dile Fatma, yoksa engellerim seni. Rena hoş geldin. Nasılsın? İyi misin? Gülbahçem hoş geldin. Xeyr hatiye. Hoş kamın tu Lukiye Şevbaş. Ee, Gülbahçe e, saat beş mi canlı ve kirib ve zilvirim tu çavayı. İyiyim ablam Buketler, sen nasılsın? Bir iki ay önce bir yayına denk gelmiştim, yine denk geldi. Teşekkür ediyorum Eymen.
Aynen öyle. Fatma düzgün yaz. Ben yaptım beğenimi. Teşekkür ediyorum Sıla. Elvin Şılgın hoş geldin. Merhabalar, ben polis, yayınınız yaş kısıtlamasında ötürü yasaklanmış. Eğer şimdi yayına son vermezseniz sizi tutuklayıp para cezası. Oo öyle mi? Hadi defol git bakalım. Sen kimi kandırıyorsun? Defol git hadi. Terbiyesiz. Aynen öyle Kadriye. Terbiyesize bak ya. Ahmet Kerim tu bixêr hatî, ez başim, tu çawayî, gelek spas dikim. Beğeni, hadi beğenileri yapalım. Beğenileri yapalım. Evet ben paylaşıyorum ama kanalım e, keşfeti açıldı arkadaşlar. YouTube benim keşfetimi açtığı için ki benim kanalımı büyüttüğü için canlıya da giriyorum ve de yapıyorum. Hatta video attım. Hepinizin beğenisini bekliyorum lütfen. Kadriye biliyorum ablam benim. Haydar İslam e, Fatma şimdi öksürsün diyor. <laughs> Böyle atılırsınız. Buyur Sıla. Neşe Armutlu gerek yok. Benim gözlerim var, okuyorum. Torunum gelip de okumasın, güzel yazar mısın? Böyle dalga geçercesine gelmişsin. Sen mi bana nasihat edeceksin? Utan biraz. Yoksa seni hemen atarım bak, haberin olsun. Gülseher. O öyle mi ablam? Bildirim attım ama sen aboneysen gelmesi gerekiyor. Ha çok güzel yazıyorsun Buket. Gülseren Akkuş nerelisin? Selam ablam nasıl? Oo Mehmet Sarı hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Teşekkür ederim. Gül, gündüz seni sordum, e, yoktun. Nasılsın, iyi misin? Ezo geçmiş olsun, hasta mı oldun? Anı dedin ya Fatma şimdi öksürün dedin ya, ona güldüm. <laughs> Abla şarjım az, gitmem. Tamam gidebilirsin. E, Roz Baba hoş geldin. İyiyim teşekkür ediyorum. Sen nasılsın, iyi misin? Beğenileri yapalım hadi bakalım. Teşekkür ablam, sen nasılsın? Ben de iyiyim Mehmet Sarı. Sen nasılsın? Ne yapıyorsun? Varla aradım eller. Gülser demiş. Buketler senin kanalın mı var? Bana e, video videoma yorum yaz, oradan gelirim sana. Sıla aklın yok kardeşim diyor Haydar. Hacer Öztürk abla beni tanıdın mı? Hacer, Hacer Öztürk hoş geldin. Nasılsın? Evet evet tanıdım. İyi misin? Haydar İslam Mehmet hoş geldin.
Teşekkür ediyorum Hacer'im, ben de iyiyim.
Hacer'le konuşamıyorum.
Kapattım. Hacer teşekkür ediyorum ablam. Sağ ol kardeş diyor Mehmet Sarı. Kader Yusuf nerede? Bilmiyorum ki. Evet evet. Buketler sen yaz. Minel adı güzel. Hoş geldin ablam. Nasılsın? İyi misin Minel'im? Teşekkür ediyorum. Beğenileri yapalım lütfen. Ben Michel. İş bul çalış desen kapırdamaz. Bıraksaydın okuyayım, onun ağzının payını vereyim. Benim işim zaten bu. Ben kendi evimde işimi yapıyorum. Onun bunun minnetini almıyorum. Ee, terbiyesizin önde gideni. Bu benim işim zaten. Bu benim işim ve evimde işimi yapıyorum. Edepsiz kişi. Elif Su doğal taş satıyor. O ablayı bilen var mı? Vallahi bilmiyorum. Hacer Öztürk, Minel inşallah hep iyi olursun. Ee, sen benim adımı unutmadın değil mi abla? Yok buketler unutmadım ablam benim. Kader hoş geldin. Neredesin? Hani Yusuf nerede? Bildirim attım yarım saat. Yoksunuz. Neredesiniz? Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz diyor Sıla Dündar. Ben biliyorum. Gülsehar. Hoş geldin Kader diyor Mehmet Sarı. Hoş geldin Kader diyor Mehmet Sarı. Hoş buldum Mehmet abim. Nasıl, iyi misin diyor Kader. Benim adım Dilara. Öyle mi? Dilara çok güzel adım var. Minel e, teşekkür ediyorum ablam benim. Teşekkür ediyorum. Dilara hoş geldin diyor Kader. Ablaya kötü söz yazanlar şutlayalım. Sıla kardeşim diyor Haydar. Kesinlikle ben de şutlarım. Artık bundan sonra ben de şutlayacağım ona göre. E, kendini bilmez hassizler benim kanalıma gelip de beni bu şekilde rencide edemezler. Onların ne kilosu yeter ne gücü yeter. Bunu da herkes bilsin böyle. Ne kilosu yeter ne de gücü. Beni tanıyıp da ona göre bana yorum yazsınlar. Ben evimde çalışıyorum ve kanalım. Ah, İyiyim çok şükür, hep iyi ol Mehmet abim diyor Kader.
Değil mi Kader? Aynen öyle. O çok güzel Minel. Çok güzel ablam benim. Başarılar diliyorum. Çok güzel. Kader hoş geldin. İyi diyor Haydar İslam. <laughs> Ee, Sıla Dindar, e, sana bir şey diyeceğim. Elif Suyu tanıyor musun? Doğal taşı satıyor. Hoş buldum Haydar Vi. Abla TikTok TikTok atıyor musun? Ben orada şu an canlı açabilirim ama orada e, TikTok'um var ama e, orada artık e, uğraşmıyorum. E, TikTok biraz berbat ya. Şu an canlı açabilirim yani. Hacer Öztürk Sıla Dünlar diyor. Mine sağ ol ablam. Gülbahçe sana kolay gelsin. Hışkamı ben çıkıyorum. Teşekkür ediyorum Gülbahçe. Gelek spas dikim. İşte hez dikim Gülbahçe. Şebaş, evar baş. Nasılsın Haydar diyor kadın. <laughs> Gülsen Sarıdoğan. Abla yine mi sen? Tabii ki yine mi ben? Bu benim işim ablam benim. Hoş geldin. Ee, sana bir şey diyeceğim demiş. Hacer ben neden bileyim? Narmin Mustafey. Ablam selamlar geldim hayatımın anlamı. Nermin hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Nasılsın? Yeni gelenler beğenileri yapmadık. Evet abla açsan söylersin. Bildirim atıyorum buketler. Evet tamam söylerim. Sağ ol karde kader diyor Haydar. Allah ben de köyümden Kürtçe biliyorum. Minel adı güzel. Öyle mi? Çok güzel. Nerelisin? Oo Rojda gelmiş. Rojda aleyküm selam. Tubxêr hatî tu çawa yî? Tirkî derî keçê. Rojda. <laughs> Nermin hayatımın anlamı nedir? beş dakika bağlıyım. Aynen hayatımın anlamı anlamadım değil mi? Kader iyi yapıyorsun. Gamze Sıla abla, Adil Talibov. Selam aleyküm abla, teşekkür ediyorum. Adil Talibov hoş geldin ablam, nasılsın? Mardin'in gülü nasılsın? Te- Gelek spas dikim Rojda meşte hez dikim. Tu çavayı tu başı. Gelek spas dikim. Tamam buketler kendine iyi bak. Aleyküm selam Rojda kim? Rojda kanal arkadaşım benim. Ee, Avcı meye kadar. Sabah da senden o yüzden. Sabah değil ablam. Ben sabah açmadım. Saat beşte akşamüstü açtım. Hacer tamam kız ya şey bak doğal taşlar falan satıyor nasıl? Ta- e, Adil teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız? E, Nermin diyemesin sana ne? E, hayatımın anlamı diyemezsin. Ezo Su Yıldız hoş geldin. Nasılsın? İyi misin? Teşekkür ediyorum ablam benim. Buketler o.
Gelek spas dikim Gülbahçe, gelek spas xuşka min. Gitti gitti Kader. Gamze Sıla abla diyor. Batmanlıyım ablam. Ser seraser çava miner. Gelek spas dikim. Ez ji Mardinê me. Silav û rêz dişêm ji Batmanê re. Gelek spas dikim. Tu bi xêr hatiyî. Aynen sınırsız atın. Kimi kim engelledi? Vali Ahmetli selam. Aleyküm selam. Hoş geldin Vali Ahmetli. Nasılsın? Adil Talibo. Güzel insan güzeldir. Teşekkür ediyorum kardeşim benim. Sıla Nermin Balla diyor. Ez jî başım ez min te dî ez pir kêfxweş bûm Rojda. Gula me ji te hez dikim. Gelek spas dikim Rojda. Gelek spas dikim. Aynen Kader sinirlenme. <laughs> Teşekkür ederim. Rica ederim Adil Talibo. Ben teşekkür ediyorum. Nermin Atta Kader. Asın. Veli e, aleyküm selam. Kaç kez aleyküm selam diyorum. Teşekkür ederim Haydar kardeşim. Irak'tan selamlar. Hatice Muhtar hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Aleyküm selam Irak. Teşekkür ediyorum Veli, siz nasılsınız? Rojda kim? İlk defa görüyorum. Rojda o arkadaşım Kader çoktan geliyordu. Yoğunluk vardı onda gelemiyordu. Gülüm hiç sorma. Ben de başıma iş açtım bir hafta önce istek kanalı açtım. Yani kanal bana ait. Evet. Biliyorum Rojdan benim. O ne oldu? Necesiz? Teşekkür ediyorum. İyiyim, siz necesiniz? Zafer ne abisi? Hoş geldin Rojda diyor Kader. O teşekkür ediyorum. Mardin'e de benden selamlar. Teşekkür ediyorum ablam benim. Aleyküm selam. Rojda kim? Rojda kim? Orada isim görünmüyor mu? Okunmuyor. Okunuyor Rojdam. Buradasın. Gülsen doğru konuş. Aynen öyle. Takılma, evet aynen böyle. Kalp isteyenler engelleniyor. Gülüm ez jî te hez dikim. Spas dikim. Kanala te çawa bû Rojda? Ser xêrê bi te kanal vekir çawa bû? Hayat e, burada mısın diyor Mehmet Sarı. Hayatı tanıyor musun Mehmet Sarı? Sağ ol Sıla. Rasit abi kral yahu. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Hoş geldin. Nasılsın Rasit? Beğenileri yaptık mı?
Kader burada mısın? Rica ederim. Hoş buldum abi diyor Sıla Dündar. Rojda gülüm bir şey olmadı. Ee, çok şükür kanal güzel gidiyor. Yeni yoğunluk oluyor. Benim için hem çalışıyorum, kanala bakmak biraz zor oluyor. İsmi ne Rojdan, bir söyler misin? Sana uğrayacağım çünkü. Gelek spas dikim, ejwa hez dikim. Tizanine. Ablişkom benim. Sıla Dündar. Seni seviyorum. Abla görürsün, ben uyumaya gidiyorum. İyi geceler. Minel adı güzel, güle güle, kendine iyi bak. Yanlış yazdım, Kader dedim. Ya ben neden siz yapamıyorum ya. Canımsınız, sizi seviyorum. Melis'im hoş geldin. Kesinlikle hep bizim aramıza giriyorsun. Nasılsın, iyi misin? Biz de seni çok seviyoruz. Enerjim sensiz olmuyor. Anlaştık mı? Hep gel. Hoş geldin. Mehmet Kader isim mi değiştiriyor diyor. Bir sen eşi yok merhaba. Merhaba, hoş geldin. Bir sen eşi yok. Nasılsın, iyi misin? Yeni gelen lütfen e, lütfen e, beğenileri yapalım. Human selam, akşamınız hayır olsun. Aleyküm selam, hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Sizin de akşamınız hayır olsun. Teşekkür ediyorum Siloş'um benim. Melis hoş geldin diyor Haydar. Müsaaden varsa ismimi söyleyebilir miyim kral? Tabii ki söylersin. Müsaade senin Rojdan benim ne demek? Buyur söyle. Onun için söylüyorum ya, bir söyle. Boncuk ve Merto Sıla abla. Boncuk hoş geldin. Hoş buldum Haydar diyor Melis. Abla nasılsın? Cenk e, Loves. İyiyim ablam, hoş geldin, sen nasılsın? Mehmet Sarı yo diyor. İyiyim Gül Hanım. Hep iyi ol. Bir sen iş yok. Ez de hez dikim. Gelek spas dikim. Bir sen işi yok. Tu çavayı, tuşki deri gelek spas. Efendim Boncuk, hoş buldum Gül Hanım, nasıl? İyiyim Melos'um, seni görüp mutlu oluyorum. Canlı açmıştım, gelsene. Rojda hoş geldin. Rojda F M istek kanalın ismi. Tamam, Rojda'm benim. Arkadaşlar Rojda'ya da abone olalım. E, Rojda gelsem Kürtçe şarkı dinleyeceğim değil mi? Açık ve ne söyle. Özellikle Kürtçe şarkı istedim mi dinlemek istiyorum. Rojda F M istek kanalı. İstek kanalı değil mi? Tamam. Muhammed e, Abdullah'a kime ge- geri zekalı diyorsun? Mehmet Sarı Kader diyor. Sıla Dündar. Yusuf nere bir sen iş yok ağrı. Ser seraser çava gelek spas dikim. Xêr hatiye. Harun hoş geldin. Aleyküm selam, nasılsın? Haydar hoş buldum, teşekkür ediyorum diyor Rojda. Deniz ben iyi insanım, merhaba merhaba, ne yaptınız abla? Deniz hoş geldin. Nasılsın? Elif Yılmaz hoş geldin.
Eda hoş geldin. Mehmet kime diyorsun? Ben Ada, selam Ada der misin? Ada hoş geldin. Rojda gitmeden önce e, eğer modumu, modu çıkarmamı istiyorsan haber verirsin. Tamam mı? Rojdan benim. Eri Mehmet kime diyorsun diyor. Mehmet e, kime gerizekalı? Herhalde kaçtı. Kime gerizekalı dedin? Hemen ben onu bildireyim. Cezasını alsın çünkü yeter artık. Yeni gelenler beğenileri yaptık mı? Bundan sonra direkt e, onları şikayet ediyorum YouTube kanalından. YouTube desteği sayesinde haberiniz olsun. Bundan sonra hakaret edenler direkt şikayet. Hemencik bildiriyorum, haberiniz olsun. Sesim geliyor mu? Kapatıp hemen açıyorum arkadaşlar çünkü dondu sanırım. Ben e, yazılarınızı göremiyorum. Ben kapatıp yine açacağım, yazıları göremiyorum. Sesim geliyor mu? Akış olmuyor. Kapatıp yine açıyorum ben.